Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. KuCoin Rehber'in bugünkü videosunda emir tiplerinden bahsedeceğiz. Nasıl işlem yapılırdan önce spot piyasada veya vadeli piyasada nasıl işlem yapacağınızdan önce emir tiplerini bilmenizde oldukça büyük fayda var. O zaman haydi başlayalım. En önemli ve aslında en sık kullanılan iki tane emir tipimiz var. Bunlardan ilki limit emir, ikincisi piyasa emri. Limit emir belirlenen limit fiyatından veya daha iyi bir fiyattan işlem gerçekleştirmenize olanak sağlayan bir emir tipi. Örneğin şöyle düşünelim. Şu anda Bitcoin 22.100 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor olsun ve siz fiyatın 21.900'e geldiğinde bir alım yapmak istediğinizi düşünün. Bu durumda siz 21.900 dolara bir limit emri yerleştirirsiniz ve piyasa eğer ki 21.900 dolara gelir ve siz almak isterken karşıda da bir satıcı bulabilirseniz o zaman işleminiz bu fiyattan veya o an belki daha iyi bir fiyattan, daha iyi bir fiyat dediğimiz alım yapmak istediğiniz durumda siz 21.900'den alış yapmayı kabullendiğiniz durumda örneğin 21.897 dolardan işleminizin gerçekleşmesi olabilir. Eğer piyasada belirlediğiniz limit emrine uygun yeterli miktarda varlık yoksa emirlerin tamamı tek seferde gerçekleşmeyebilir veya emriniz hiç gerçekleşmeyebilir. Bunu da akılda tutmak lazım. Bu sebeple limit emir belirlerken tahtayı şöyle bir kontrol eder iseniz aslında daha sağlıklı olabilir. Diğer emir tipimiz ise piyasa emri. Burada da işlem yapmak istediğiniz kripto parayı o anki en iyi fiyattan alıp satmanıza olanak sağlayan emir tipidir. Piyasa emri verirken alış veya satış için herhangi bir fiyat belirtmeniz gerekmez. Sadece ne kadar miktarda alım yapmak istediğinizi belirterek tek tuş ile saniyeler içinde alım veya satım yapabilirsiniz. Stop limit ise güncel fiyatın önceden belirlediğiniz bir tetikleme fiyatına ulaşması durumunda yine önceden belirlediğiniz bir limit fiyatından belirlenmiş olan miktarda kripto para satın almanıza veya satmanıza olanak sağlayan bir emir tipidir. Bu emir tipinde tetikleme fiyatı yatırımcı tarafından belirlenir. Stop market emri ise sizin yine önceden belirlediğiniz bir tetikleme fiyatına güncel fiyatın ulaşması durumunda mevcut piyasa fiyatından kripto para satın almak için verilen emir türüdür.
Son olarak OCO emri, yani aslında Türkçe adıyla biri diğerini iptal eden emri. Aynı anda iki emiri vermenize olanak sağlayan bir emir tipidir. OCO emirleri limit emirler ile stop limit emirlerini bir araya getirir. Ancak bunlardan yalnız bir tanesinin gerçekleşmesine olanak sağlar. Bir başka deyiş ile emirlerden biri kısmen veya tamamen gerçekleşirse diğer emir komple iptal ediliyor. Burada örneği de belirttik. Örneğin Bitcoin fiyatının önemli bir destek noktasına yakın olduğuna ve yükseleceğine inanıyorsunuz. Bu sebeple 21.500 dolar seviyesinden Bitcoin aldığınızı varsayalım. OCO emri ile birlikte 21.300 dolar seviyesine stop limit emri ve 23.500 dolar seviyesine bir karı al emri koyabilirsiniz. Böylece eğer tahmininiz doğru çıkar ve fiyat yukarı yönlü gider ise 23.500 dolar seviyesine fiyat geldiğinde karı al emriniz tetiklenir ve bu sefer 21.300 dolardaki stop limit emriniz iptal edilir. Evet, kısaca emir tiplerinden bahsettik. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.